4, 6 ve 8'e kalansız bölünebilen en küçük pozitif tam sayı bu sayıların en küçük ortak katıdır. 4, 6 ve 8'in en küçük ortak katı 24 olduğuna göre doğru yanıt C seçeneğidir. 48, 60 ve 120 sayılarını kalansız bölen en büyük doğal sayı bu sayıların EBOB'udur. 48, 60 ve 120'yi bölen en büyük sayı 12'dir. Bunu bölme algoritmasıyla da yapabiliriz. 48, 60 ve 120'yi önce 2'ye bölelim. 48 bölü 2 24, 60 bölü 2 30, 120 bölü 2 60'tır. Üçünü de böldüğü için buna bir işaret koyuyorum. Sonra tekrar 2'ye bölüyorum. 24 bölü 2 12, 30 bölü 2 15, 60 bölü 2 30'dur. Üçünü böldüğü için buna da bir işaret koyuyorum. 2'ye böldüğümde 12 bölü 2 6, 15 2'ye bölünmez. 30 bölü 2 15'tir. 2'ye işaret koymuyorum çünkü 15'i bölemedi. Bir daha 2'ye böldüğüm zaman 3, 15, 15 oluyor. Buna da işaret koymuyorum çünkü 15'leri bölmedi. Şimdi hepsini 3'e bölüyorum. 1, 5, 5 oldu. Üçünü de bölebildiği için buna da bir işaret koyalım. 5'e böldüğümüz zaman 1 oldu. İşaret koyduğumuz sayıların çarpımı yani 2, 2 ve 3'ün çarpımı en büyük ortak böleni verir. Bu da 12'dir. Doğru yanıt B'dir. 3 ile bölündüğünde 2, 4 ile bölündüğünde 3, 6 ile bölündüğünde 5 kalanını veren iki basamaklı en küçük doğal sayı nedir? 3 ile bölündüğünde 2 kalanını vermiştir. 4 ile bölündüğünde 3 kalanını vermiştir. 6 ile bölündüğünde 5 kalanını vermiştir. Bu sayı A olsun. Her tarafa 1 eklersek A artı 1 sayısı 3 parantezinde x artı 1, 4 parantezinde y artı 1 ve 6 parantezinde z artı 1 şeklinde yazılabilir. O zaman şunu söyleyebiliriz. A artı 1, 3'ün, 4'ün ve 6'nın katıdır. Bunların en küçük ortak katını bulalım. 3, 4 ve 6'nın en küçük ortak katı 12'dir. Demek ki A artı 1, 12'dir. Bize A gerekli. Her iki taraftan 1 çıkarttığımız zaman A 11 olarak bulunur. Bu durumda A seçeneği doğru yanıttır.
A, B, C pozitif tam sayılardır. Buna göre A artı B artı C en az kaçtır? Burada her tarafa 1 eklediğimiz zaman C artı 1 sayısı 4 parantezinde A artı 1'e ve 6 parantezinde B artı 1'e eşit olur. Bu durumda biz C artı 1'in 4'ün ve 6'nın katı olduğunu söyleyebiliriz. 4 ve 6 sayılarının en küçük ortak katı 12'dir. Demek ki C artı 1 sayısı 12 eşittir. Buradan C 11 olarak bulunur. C artı 1 12 ise 6 çarpı 2 12 olacağından B sayısında 1 olarak buluruz. 4 çarpı 3 12 olacağından A sayısında 2 olarak buluruz. Bunların toplamı ise 11 artı 1 artı 2'den 14'e eşittir. Doğru yanıt D seçeneğidir. 500'e en az kaç eklenirse 4, 6 ve 9 ile bölündüğünde 3 kalanını veren bir doğal sayı elde edilir. O halde şöyle düşünebiliriz. 500'e x sayısı eklenirse 4, 6 ve 9'a bölündüğünde 3 kalanını verir. Bu 3 kalanını da çıkartırsak demek ki 4, 6 ve 9'a kalansız bölünür. Yani bunların bir katıdır. Bu durumda biz öncelikle 4, 6 ve 9'un en küçük ortak katını bulalım ki bu da 36'dır. 36'nın 500'e yakın olan katı 36 çarpı 14'ten 504 olarak bulunabilir. Demek ki biz bu sayıya 504 diyebiliriz. Ne yaptık? 500'e bir sayı ekledik. Sonra 3 kalanını vermesin diye 3'ü çıkarttık. Böylece 4, 6 ve 9'un bir katı oldu. Mesela 504 oldu. 500 eksi 3 497'dir. Eşitliğin diğer tarafına eksi 497 olarak geçer. Böylece x sayısı 7 olarak bulunur. Yani E seçeneği doğru yanıttır. A pozitif bir tam sayı olmak üzere Eylül'ün A bölü 12, Zeynep'in A bölü 18, Hayat'ın A bölü 24 tane kalem vardır. Eylül, Zeynep ve Hayat'ın toplam kalem sayısı en az kaçtır? Burada A sayısı 12, 18 ve 24'e tam bölünebilmektedir. Çünkü kalem sayısının tam sayı olması gerekiyor. Bize en az dediği için 12, 18 ve 24'e bölünebilen en küçük sayıyı bulmamız lazım. Bu da 12, 18 ve 24'ün en küçük ortak katıdır ve 72'ye eşittir. Bu durumda A yerine 72 koyduğumuzda Eylül'ün 72 bölü 12'den 6 tane, Zeynep'in 72 bölü 18'den 4 tane, Hayat'ın 72 bölü 24'ten 3 tane kalemi olur. 6, 4 ve 3'ün toplamı 13 olduğuna göre toplam kalem sayısı en az 13'tür. Doğru yanıt E'dir.
Sepette 300'den fazla gül bulunmaktadır. Bu güller 4'er, 6'şer ve 8'er paketlendiğinde her defasında 3 tane gül artmaktadır. Buna göre gül sayısı en az kaçtır diyor. Öncelikle 4, 6 ve 8'in en küçük ortak katını bulalım. Bu da 24'e eşittir. O halde sepetteki güllerin sayısı 24'e bölündüğü zaman 3 kalanını veren bir sayıdır. Burada 300'den fazla gül bulunmaktadır dediğine göre 24'ün 300'e yakın katlarını alalım. Mesela 24'ün 13 katı 312'ye eşittir. 312 sayısı 4'e, 6'ya ve 8'e bölünebilir. Tabii 24'ün 14 katı da 15 katı da 12 katı da alınabilir ama 12 katı zaten 300'den daha azdır. Biz 300'e en yakın olacak şekilde katını almak durumundayız. Bu da 312'dir. Ancak her defasında 3 gül artmaktadır. Demek ki 312'den 3 tane fazla gül vardır. Sepette 315 gül olduğuna göre doğru yanıt E seçeneğidir. 4'e bölündüğünde 3, 6'ya bölündüğünde 5, 9'a bölündüğünde 8 kalanını veren 3 basamaklı en küçük doğal sayının rakamları toplamı nedir? Bu sayıya A diyelim. Her tarafa 1 eklediğimizde A artı 1 sayısı 4 parantezinde x artı 4, 6 parantezinde y artı 1 ve 9 parantezinde z artı 1 şeklinde yazılabilir. Yalnız şurayı düzeltelim. 4 parantezinde x artı 1 olmalı. Çünkü dağıttığımız zaman 4x artı 4'ü elde edebilmeliyiz. Bu durumda a artı 1 sayısının 4'ün, 6'nın ve 9'un katı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sayıların en küçük ortak katını bulalım. 4, 6 ve 9'un en küçük ortak katı 36'dır. Burada 3 basamaklı en küçük doğal sayı sorulduğuna göre 36'nın 3 basamaklı olan katlarını alalım. 2 katı 72, 3 katı 108'dir. O halde a artı 1 sayısı 108'dir diyebiliriz. A sayısı 108 eksi 1'den 107'ye eşit olur. Demek ki 107 sayısı 4'e bölündüğünde 3 kalanını verir, 6'ya bölündüğünde 5 kalanını verir, 9'a bölündüğünde 8 kalanını verir. Rakamları toplamı ise 1 artı 0 artı 7'den 8'e eşittir. B seçeneği doğru cevaptır.
111, 124 ve 185 sayıları bir A doğal sayısına bölündüğünde sırasıyla 3, 4 ve 5 kalanı vermektedir. A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Burada 111'i böldüğünde 3 kalanını veriyorsa 111 eksi 3'ü tam böler ki bu da 108 sayısıdır. 124'ü böldüğünde 4 kalanını veriyorsa 124 eksi 4'ü yani 120'yi tam böler. 185'i böldüğünde 5 kalanı veriyorsa demek ki 180'i tam böler. O halde bizim bu 3 sayının en büyük ortak böleni bulmamız lazım. 108, 120 ve 180 sayılarını bölen en büyük sayı 12'dir. Dolayısıyla C seçeneği doğru yanıttır. Bunu bölme algoritmasıyla da bulabiliriz. 108, 120, 180 sayılarını yazalım. Öncelikle hepsini 2'ye bölelim. 108 bölü 2 54, 120 bölü 2 60, 180 bölü 2 90'dır. Üçünü de böldüğü için buna bir işaret koyalım. 2'ye bölelim yine. 27, 30, 45'tir. 2, 3 sayıyı da böldü. Tekrar 2'ye böldüğümüzde 27 bölünmeyecek. 30 bölü 2 15, 45 de yine bölünmeyecek. Bunu işaret koymuyoruz çünkü üçünü de bölemedi. 3'e böldüğümüz zaman 9, 5 ve 15 elde ettik. 3 de 3 sayıyı da böldü. O yüzden buna da işaret koyuyoruz. Artık üçünü de aynı anda bölen bir sayı bulamayız. Demek ki EBOB buradaki işaret koyduğumuz sayıların çarpımıdır ve 12 eşittir. C seçeneğinin doğru olduğunu buradan da söyleyebiliriz. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere verilen eşitliğe göre A artı B artı C en az kaçtır? Biz bu eşitliğe A diyelim. Her tarafa 3 eklediğimizde A artı 3 sayısı 4A veya 6 parantezinde B artı 1 veya 9 parantezinde C artı 4 şeklinde yazılabilir. Demek ki A artı 3 sayısı 4'ün, 6'nın ve 9'un katıdır. Bu durumda bu sayıların en küçük ortak katını bulalım. Çünkü bize en az kaç diye sorulmuş. 4, 6 ve 9'un en küçük ortak katı 36'dır. Demek ki A artı 3 sayısı 36'ya eşittir. Buradan A'yı 33 olarak bulabiliriz. 4A eksi 3 33'tü. Buradan 4A 36, A ise 9 olarak bulunur. 6B artı 3 33'tü. Buradan 6B 30, B ise 30 bölü 6'dan 5 olarak bulunur. 9C artı 33 33'tü. Buradan da C sayısı 0 çıkar. Ama bize ne demişti? ABC pozitif tam sayılar demişti. O zaman bütün yaptığımız işlemler geçersiz olur. A artı 3'ü 36 almıştık. A artı 3'ü bu sefer 72 olarak alırız. Çünkü 36'nın katı olan 72 de 4'ü 6'yı, 4'e 6'ya 9'a tam bölünebilir. Buradan da A 69 olarak bulunur. Biz ne demiştik? A artı 3 yani 72 sayısı 4A'ya eşittir. Buradan A sayısı 72 bölü 4'ten 18 olarak bulunur. Yine A artı 3 sayısı 6 çarpı B artı 1'e eşitti. 72 eşittir. 6 çarpı B artı 1 ise buradan B artı 1 sayısı 12'dir. B de 11 olarak bulunur. Ve son olarak 72 eşittir. 9 parantezinde C artı 4 ise 9 kere 8 72 olduğundan C artı 4 8 olur. C de buradan 4 olarak bulunur. Bunların toplamı 18 artı 11 29'dur. 4 eklediğiniz zaman 33 olur. Böylece doğru yanıt E seçeneği olarak bulunur. Kutudaki bilyeler 4'er sayıldığında 3, 5'er sayıldığında 4 ve 6'şer sayıldığında 5 bilye artıyor. Burada kutudaki bilyeler A olsa bilye sayısı her tarafa 1 eklediğimiz zaman A artı 1 4 parantezinde x artı 1'e, 5 parantezinde z artı 1'e ve 6 parantezinde y artı 1'e eşit olur. Demek ki A artı 1 sayısı 4, 5 ve 6'nın en küçük ortak katıdır. 4, 5 ve 6'nın en küçük ortak katı ise 60'a eşittir. Burada A artı 1 60 ise A sayısı yani bilye sayısı 59 olarak bulunabilir. Şimdi burada A artı 1'e biz 60 değil 120 de diyebiliriz. Çünkü sonuçta 120 de 4'e, 5'e, 6'ya bölünen bir sayıdır. Ama kutunun kendi kütlesi en çok kaç dediğine göre biz bilye sayılarını mümkün mertebe az bulmalıyız. Böylece bilyelerin ağırlıkları da az olur. Kutunun kütlesi daha çok olur. Bu durumda 59 tane bilye varsa ve her birinin ağırlığı 2 gramsa 118 gram bilyelerin ağırlığıdır. Kutu ve içindeki bilyeler 500 gram geldiğine göre 500'den bilyelerin ağırlığını çıkartırsak geriye kutunun ağırlığı kalır ki bu da 382 grama eşittir. O halde E seçeneği doğru olur.
Bu kutudaki kibritler 4'er, 6'şer ve 7'şer sayıldığında her seferinde 2 kibrit artıyor. Buna göre kutuda kaç tane kibrit vardır? Öncelikle 4, 6 ve 7'nin en küçük ortak katını bulalım. 4, 6 ve 7'nin en küçük ortak katı 84'tür. Kutudaki kibrit sayısı en az 180, en çok 290 ise 84'ün katlarını alalım. 84'ün 3 katı 3 kere 4 12, 3 kere 8 24, bir de elde 25 olduğuna göre 252'dir. 252 180'den çok 290'dan azdır. Ancak bir de şunu unutmamamız lazım. Her seferinde 2 tane kibrit artıyordu. Bu yüzden 252'ye 2 sayısını da eklemeliyiz. Böylece kutuda 254 tane kibrit var deriz. Doğru yanıt D seçeneği olur.